Ben Belediye Başkanı Sayın Çelik'in bir yıllık faaliyet raporuna kısaca değinmek isterim. Ee, Tanju Bey burada da başkanımın da notlarında aldığı gibi e, bazı bir yıllık faaliyetlerini değerlendirdi ve faaliyet raporuna e, büründürüp mecliste okuttu. Bence bu mecliste okunan Bergama Belediyesi'nin faaliyet raporu kuzeydeki altı ilçenin en boş, en zayıf e, faaliyet raporu. Açık ve net söylüyorum. Baktığınız zaman işte vergi borcunun ödenmesinden bahsediyor. Vergi borcu belediye biliyorsunuz kurumsal bir kimliğe sahip. Kimin yönettiğinin önemi yok. Ee, ve dönem geldiğinde herkes kim belediye başkanı olursa olsun dönemin vergi borcunu ödeyecek. Bunun e, bir malahmış, bir çok büyük bir iş başarılmış gibi bir havaya büründürülmesi çok yanlış. E, işçi maaşlarını ödeyebildiklerinden e, bahsedip bunu başarı görüyorlar. Buna ben gülüyorum işin açıkçası. Şimdi burada elimde Sayın Tanju Çelik'in seçim beyannamesi var. iki bin yirmi dört yılı yerel seçimlerinde yayınladığı ve kendisinin de bildiği gibi e, siyasetçilerin belediye başkanı seçim beyannameleri siyasi namustur. Siyasi sözdür. Ben gelmeden önce uzun uzun okudum, baktım. Bu geçen bir yıl içinde burada beyan edilen, seçim beyannamesinde beyan edilen, yapılacağı taahhüt edilen, vaat edilen ve söz verilen e, en ufak, en ufak, içindeki en ufak projeden dahi bahsedilmemiş şu faaliyet raporunda. Hiçbir şey yapılmamış, yapılmadı. Yani Bergama Belediye Başkanı Tanju Çelik ne yaptı? Sosyal medyasına bakalım. Bir yıllık sosyal medyasına bakalım. Değişik defalar Ankara'ya ve İstanbul'a gitti. Niçin gitti? C H P Genel Merkezi'ne gitti. Mansur Yavaş'ın yanına gitti destek için. Destek vermek için. Şu anda bir örgü, e, örgüt soruşturması, terör örgütü soruşturması geçiren ve rüşvet ve yolsuzluk nedeniyle tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'na destek için gitti. Sosyal medyalarında bunu paylaştı. Neyle gitti arkadaşlar? Bergama Belediyesi'nin resmi araçlarıyla gitti. Yanındaki ekibiyle birlikte. Buradaki mazot paralarını kim ödedi arkadaşlar? Soruyorum Sayın Belediye Başkanı'na. Bir daha bir şey sorayım. Kendisi çıktı pazar yerinde broşür dağıttı. C H P, C H P'nin broşürü, genel merkezinin broşürünü. Dedi ki asgari ücret için otuzun altında yokuz dedi. Bunu kendisi dağıttı. Broşürleri. Bunu sosyal medyasında yaptı. Biz şunu da soruyorum. Oradaki basılan broşürlerin parasını kim verdi arkadaşlar? Sayın Tanju Çelik'e soruyorum. Sayın İsmail Durmaz'a da soruyorum.
Ben merak ettiğim için soruyorum. Bir şey iddia etmiyorum. Bunları belediye bastırıp da mı dağıttılar C H P'nin broşürlerini, yoksa C H P ilçe teşkilatı kendisi mi bastırdı? Bunların biz eğer varsa ellerinde, kim bastırdıysa bunun faturası vardır. Yayınlarlarsa, kamuoyuyla paylaşırlarsa bizim de merakımızı giderirler. Onu söylemek istiyorum. Tanju Çelik'in biz bir yıl içerisinde Bergama için şunu yaptık, şunun temelini attık. İzmir'e gittik, Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştük, şunun sözünü aldık, Bergama'ya bunu yapacağız dediğini hiç duydunuz mu, gördünüz mü? Ben göremedim. Varsa e, beni bilgilendirirse ben kendisinden de özür dilerim. Veya Ankara'ya defaten gitti. C H P Genel Merkezi'ne, belediyemizin araçlarıyla, yanındaki ekipleriyle. Ankara'ya gittiğinde Bergama için şunun sözünü aldık, şunu Bergama'ya yapacağız dedi mi? Ben duymadım arkadaşlar, siz duydunuz mu bilmiyorum. Mansur Bey'in bir sözü vardı işte, Sayın Tanju Çelik kazanırsa biz arkasındayız diyordu. Biz bu desteği de Mansur Bey'den bekliyoruz ha. Bir yıl geçti Sayın Mansur Başkan. Bergama'ya verdiğiniz söz, vereceğiniz destek neydi onu da bilmiyoruz da bir en azından ufak tefek bir şeyler yapın da Mansur da sözünü tuttu desinler. Biz de en azından teşekkür edelim burada. Yani işin açıkçası geçen bir yılda e, vizyon ve misyondan tamamen uzak bir belediye. İş bilmezlik. Ben her zaman söylüyorum, Bergama Belediyesi'nde işin sahibi yok arkadaşlar. Kimin ne yaptığı belirsiz, neyi yapacağı belirsiz. Herkes arasında bir karmaşa bir şey. E, şu anda tutturdular işte genel siyasete e, gölge yapıp kendilerine Bergama'daki hizmetsizlik dönemini, beceriksizlik dönemini kamuoyundan ve yerel hemşerilerimizden saklamaya çalışıyorlar. Burada teşekkür edecek birkaç bir şey de var. Hasan Başkan'ın teşekkür etti. Çöp depo, toplama ihalesini yarıdan az ücrete düşürdük. Eğer aynı şartlarda yaptıysa, yani aynı sürede başkanımın da bahsettiği gibi aynı rutta günde alınacağı şey ve bir dönem öncekiyle aynıysa biz teşekkür ederiz. Ama aynı zamanda aynı aynı zaman diğer tarafta şeyse bunun da gereğini yapmasını bekliyoruz. Yani varsa bir şey, usulsüzlük, bir haksızlık, bir zarar, bunun da gereğini yapması lazım. Ben şahsıma da Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı olarak söylüyorum bunu. Kendisinin Bergama'nın bir kuruşun, bir kuruşundan sorumluluğu vardır. Bu belediye başkanı demek şehrin emin, emin, şehrin emin kişisi demektir. Ee, güvenilir kişisi demektir. Her şeyin hesap verilebilir ve hesap soran, önceki ve sonrakiler hesap soracak şekilde kendisinin hareket etmesi gerekiyor. Biz kendisinden bunları bekliyoruz. Ama dediğim gibi daha önceki hizmetleri veya devletimizin yaptığı hizmetleri kendisi yapmış gibi lanse etmesi de biraz komik işin açıkçası. Bu çok basit, çok basit bir kasaba siyasetçiliğine girer. Bergama o kadar basit bir yer değil. Bergamalılar o kadar basit insanlar değil. E, kendisini de bu e, düşünce ve hareket tarzından bir an önce dönmeye davet ediyorum. Çünkü e, Bergama biliyorsunuz e, medeniyetlerin beşiği. İnsanlar da o kadar e, kültürel ve şey seviye, siyasi düşünce seviyesi yüksek insanlar. Herkes her şeyi görüyor. E, etrafındaki üç beş kişinin lafına bakıp da lütfen e, Bergamalıları ve bizi salak yerine koymasın.
Her konuşmasında, her yaptığı faaliyette e, sonradan taktığı çakma C H P rozetini hala çıkaramamış olacak ki e, hala genel siyaset yapıyor. Kendisi e, Bergama Belediye Başkanı olduğunu ve Bergama Belediye Başkanı'nın bir belediye başkanının ta- tarafsız olması gerektiğini unutuyor. E, veya başka yerlere mi göz kırpıyor bilemiyorum. Ama e, her faaliyette siyasi bir mesaj vermesi beni bir siyasi ilçe başkanı olarak değil bir Bergamalı olarak rahatsız ediyor. Kendisi, ben rahatsız oluyorum. Çoğu insan ve partilisi de rahatsız oluyor. Bunu da kendisine dostane bir uyarı olarak bildiriyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.